Evet arkadaşlar, 31. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde have to kip belirtecini inceleyeceğiz, öğreneceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, daha önce must kip belirtecini görmüştük ve zorunluluk ifade ediyor demiştik. Ve iki farklı kullanım alanı vardı. Birincisi arkadaşlar, bir eylemle ilgili emin olma dereceniz %95 olduğu zaman, yani bütün gün hiçbir şey yemedin, you must be hungry, karnın aç olmalı derken %95 açsındır şeklinde emin olma derecesini ifade ediyordu must. İkinci olarak da arkadaşlar zorunluluk ifade ediyordu. Özellikle kurallarda, kamu kurallarında biz must'ın kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bununla aynı anlamda arkadaşlar have to yarı kip belirteci bu arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi have ve to'dan oluşuyor. Arkadaşlar, bu have to'yu biz normal <clears throat> have fiilimiz vardı biliyorsunuz yardımcı fiil olarak. Bunu öyle düşüneceğiz arkadaşlar. <clears throat> Bu nedenle de have'i çekime çekilecek arkadaşlar. Simple present tense'te bir şey yapmak zorunluluğunu ifade ederken. Örneğimize bakalım. Adam yatakta ve ilacı işaret ediyor. Üzerinde günde 3 kez diyor. This is my medicine. Bu benim ilacım. I have to take it three times a day. Ben onu günde 3 kez almak zorundayım. Onu 3 kez almam gerek veya lazım. Evet. I have to do something demek arkadaşlar. It is necessary for me to do it. I am obliged to do it. Ben bunu yapmak zorundayım. Bu benim için gerekli diyoruz arkadaşlar. Peki formülümüz nedir? Arkadaşlar, simple present'ta biliyoruz ki have üçüncü tekil şahısta he, she, it'te has'e dönüşüyor. Has. I, we, you, they'de ise have olarak kalıyor arkadaşlar. Daha sonra dikkat ediniz. To var arkadaşlar. Ve verb'ümüzün tabii ki yalın hali to do, have to do, has to work, have to go veya has to watch şeklinde. Demek ki have to yarı kip belirteci arkadaşlar, zorunluluk bildiren, he, she, it'te yani üçüncü tekil şahıslarda has to do şeklinde ifade edilecek. Diğer şeylerde, öznelerde have to do.
Evet, örneklerle hemen pekiştirelim. I will be late for work tomorrow. Yarın işe geç kalacağım. I have to go to the dentist. Dişçiye gitmem gerek, lazım veya zorundayım. Megan starts work at 7 a.m. 7 o'clock, so she has to get up at 6. Megan 7'de işe başlıyor. Bu nedenle onun saat 6'da kalkması gerek, lazım. You have to pass a test before you can get a driver's license. Evet, driver's license ehliyet demek arkadaşlar. Ehliyet almadan önce bir sınavdan geçmek zorundasınız. You have to pass a test. Pass a test, sınavı geçmek. Şimdi bunu daha önce arkadaşlar görmüştük. Must'ın, must kip belirtecinin geçmiş zaman hali yoktur dedik ve had to kullanmak zorundayız dedik. İşte arkadaşlar o had to buradaki had to, yani had to, have to'nun geçmiş zaman hali. Biz biliyoruz ki have'in geçmiş zaman hali had'tir. Burada değişen hiçbir şey yok. Had to verb 1 şeklinde geçmişte bir şey yapmanın zorunlu olduğunu ifade ediyoruz. Örnekler: I was late for work yesterday. Dün işe geç kaldım. I had to go to the dentist. Dişçiye gitmem gerekiyordu. Dişçiye gitmem lazımdı. We had to walk home last night. Dün gece eve yürüyerek gitmek zorundaydık. There were no buses. Çünkü otobüs yoktu. Evet. Bunları söyledik arkadaşlar. Tekrar edelim. Geçmiş zamanda geçmişte bir şey yapmak zorundaydım ya yapmam gerekiyordu derken had to'yu kullanıyoruz. Must'ın geçmiş zamanı yok. Bu nedenle arkadaşlar geçmiş zamanda zorunluluklarda had to kullanmak zorundayız. Evet, şimdi soru nasıl yapacağız arkadaşlar? Have to'nun soruları nasıl oluyor? Geçmiş zamanda nasıl oluyor? Arkadaşlar biz have to'ya normal bir fiil gibi davranacağız bu yapıya. Hatırlayınız arkadaşlar, have sahip olmak demekti.
Aynı zamanda yardımcı fiil olarak present perfect tense'te kullandık. Yemek yemek demekti. Çeşitli anlamları vardı. Burada arkadaşlar dikkat edeceğimiz unsur şu. Have'den sonra muhakkak to var. Bu birlikte ikisi ayrılamaz ve to'dan sonra da verb'ümüzün yalın hali geliyor. İşte bu nedenle biz buradaki have to'yu diğer have'lerden ayırabiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi present'ta yani şimdiki zamanda bir şey yapmak zorunda mısın diye sorarken tabii ki yine simple present tense'te olduğu gibi I, we, you, they'den önce do getireceğiz arkadaşlar. Do yardımcı fiili. Yani do I have to, do we have to, do you have to, do they have to? Bir şey yapmak zorunda mıyım, zorunda mısın, zorunda mıyız? Peki şimdi he, she, it'te ne olacak? Hatırlayınız arkadaşlar, simple present tense'te does kullanıyoruz. Does he, she, it have to? Evet, olumlu cümlelerde has to olmuştu. Çünkü onu have'e çektik arkadaşlar simple present tense'te, he, she, it'te. Ama ne oluyordu? Bu s takısı does'a geçtiği için arkadaşlar burada artık has to diyemem. Have to'ya geri dönmek zorunda. Çünkü bir tane s'imiz zaten do'nun arkasına geldi. Evet. Olumsuz yapılarda da aynı şekilde olacak arkadaşlar. Yine don't ve doesn't'la ifade edeceğiz. I, we, you, they don't have to. He, she, it doesn't have to. Yine arkadaşlar has to kullanmıyoruz. Çünkü don't ve doesn't'a, pardon doesn't'a geldiği için s takısı he, she, it'te artık o has to olamaz. İki tane s s olmaz. Evet, geçmiş zamanda ne yapıyoruz? Aynen simple past tense'te yaptığımız gibi arkadaşlar bu kez de do'nun geçmiş zaman hali olan did'i getiriyoruz. Did bütün şahıslarda I, we, you, they, he, she, it have to verb 1 şeklinde oluyor. Geçmişte bir şey yapmak zorunda mıydın, zorunda mıydık, zorundalar mıydı gibi. Olumsuz da şimdi dikkat ediniz. I, we, you, they, he, she, it didn't have to. Bir şey yapmak zorunda değildim. Bir şey yapmama gerek yoktu derken didn't have to kullanıyoruz geçmiş zamanda. Evet, şimdi bakalım. What time do you have to go to the dentist tomorrow? Yarın saat kaçta dişçiye gitmek zorundasın? Dişçiye gitmen gerek veya lazım. Does Megan have to work on Saturdays? Megan cumartesi günleri çalışmak zorunda mı?
Why did they have to leave the party early? Onlar neden partiyi erkenden terk etmek zorundaydı? Onların neden partiyi erkenden terk etmesi gerekiyordu? Evet, I don't have to dediğimiz zaman arkadaşlar, yani have to'yu olumsuzda kullandığımız zaman bir şey yapmama gerek yok diyorsunuz. I am not working tomorrow, so I don't have to get up early. Yarın çalışmıyorum, bu yüzden erken kalkmama gerek yok. Mike doesn't have to work very hard. He's got an easy job. Mike'ın bu kadar çok çok çalışmasına gerek yok çünkü onun kolay bir işi var. We didn't have to wait very long for the bus. It came in a few minutes. Otobüsü çok uzun süre beklemek zorunda kalmadık, zorunda değildik. Çünkü birkaç dakika içinde geldi. Evet, hemen must'ı da hatırlayalım arkadaşlar. Zorunluluk ifadelerinde must kullanıyorduk. Ama dikkat ediniz, buradaki gereklilik daha çok arkadaşlar dış kişisel bir gereklilik veya kanunlar, kurallar böyleyse olan bir gereklilik. Bakalım, have to yerine must da diyebiliriz. You must pass a test before you can get a driver's license. Evet, ehliyet almadan önce bir testi geçmelisiniz, sınavı geçmelisiniz veya must da diyebiliriz, you have to da diyebiliriz. Herhangi bir anlam farkı yok arkadaşlar. You have to pass a test. In many countries, birçok ülkede men must do military service. Erkekler askerlik yapmak zorunda. Must do military service. Askerlik hizmeti, kısaca askerlik yapmak zorunda. Evet, hemen şunu da ifade edelim arkadaşlar. Konuşma dilinde have to must'tan daha çok kullanılıyor. Yazı dilinde ise must'ın daha öncelikli olduğunu görüyoruz. Evet, şimdi de alıştırmalarımıza geldik. Have to'yu veya has to kullanarak ve aşağıdaki fiilleri kullanarak boşlukları dolduracağız. Hit vurmak, read okumak, speak konuşmak, take almak, travel seyahat etmek, wear giymek. My eyes are not very good. Gözlerim iyi, çok iyi değil. I have to wear glasses. Gözlük takmak zorundayım. Gözlük takmam gerek, lazım. <clears throat> At the end of the course, kursun sonunda all the students, bütün öğrenciler have to take a test. Bir sınava girmek zorundalar. Sarah is studying literature. Literature edebiyat demek arkadaşlar. Sarah edebiyat öğreniyor. She, evet, she olduğu için has to diyeceğiz. Has to read a lot of books. Onun çok kitap okuması şart, lazım, gerek. Alberto doesn't understand much English. Alberto fazla İngilizce anlamıyor. You, onunla çok yavaş konuşmalısın diyeceğiz. You have to speak very slowly to him. Onunla very slowly, çok yavaş bir şekilde konuşmalısın, konuşman gerek. Kate is not at home much. Kate evde çok bulunmuyor. Evde çok takılmıyor. She has to travel, seyahat etmek, a lot, çok seyahat etmek zorunda işi için, for her job. In tennis, you have to, teniste siz topu filenin üzerinden vurmak zorundasınız. Hit vurmak arkadaşlar. Tekrar okuyorum. In tennis, teniste, tenis oyununda. Over the net arkadaşlar file demek. Biliyorsunuz ki o tenis filesi var. Ball, top, over üzerinden. Hit de vurmak demek. Demek ki topu filenin üzerinden vurup atağı karşı tarafa geçirmek zorundasınız. Gerek şeklinde bir cümle. Evet, şimdi have to veya had to kullanarak boşlukları dolduracağız. Answer, cevap vermek. Buy, satın almak. Change, değiştirmek. Go, gitmek. Take, almak. Wake, uyanmak. Walk, yürümek. Evet, bakalım. We had to walk home last night. Geçen gece eve yürüyerek gitmek zorunda kaldık. There were no buses, çünkü otobüs yoktu. It is late, geç oldu. Gitmem lazım. Yarın görüşürüz diyor. I have to go now.
Şimdi gitmem gerek. I will see you tomorrow. Yarın görüşürüz. I went to the store after work yesterday. Dün işten sonra mağazaya gittim. Bir mağazaya gittim. Aa, pardon, mağaza demeyelim. Markete gittim diyeceğiz arkadaşlar. Store dükkan demek ama ne dükkan olduğu belli olmuyor. O yüzden burada ama yiyecek aldığı için some food, markete gittik diyeceğiz. Evet, I had to, geçmiş zaman olduğu için had to buy some food. Biraz yiyecek almam gerekiyordu. This train doesn't go all the way downtown. Bu tren ta all the way, ta şehir merkezine kadar gitmiyor. All the way ta demek, downtown şehir merkezi. Bu tren ta şehir merkezine kadar gitmiyor. You, evet, aktarma yapmalısın diyeceğiz. You have to, evet, aktarma yapmak. Change'in bir anlamı da change değiştirmek demek arkadaşlar. Para bozdurmak demek. Değişime ihtiyaç olmak demek. Burada ise aktarma yapmak demek. You have to change at First Avenue. Birinci caddede aktarma yapman gerek. We took a test yesterday. Dün bir sınava girdik. Take a test, sınava girmek, sınav yapmak. We 10 sorudan 6 soruyu cevaplamak zorundaydık diyecek. Dün olduğu için we had to answer 6 questions out of 10. Out of 10, 10 soru içinden demek arkadaşlar. 10 sorudan 8 soruyu cevaplamak, answer zorundaydık, had to. I am going to bed. Ben yatıyorum. Yarın sabah erken kalkmam lazım. I have to, hop. I have to wake up early tomorrow. Yarın sabah erken kalkmak zorundayım. Erken kalkmam lazım. Amy and her cousin can't go out with us tonight. Amy ve kuzeni bizimle bu akşam dışarı çıkamıyorlar. They care of, evet, bakmak demek arkadaşlar. Amy'nin küçük erkek kardeşine bakmak zorundalar. They have to take care of. Take care of bakmak demek. Çocuğa bakmak. Amy'nin küçük erkek kardeşine bakmak zorundalar.
Evet. Soruları doldurunuz diyor. Complete the questions. Some are present and some are past. Bazıları present tense'te, bazıları da past'ta arkadaşlar. I have to get up early tomorrow. Yarın sabah erken kalkmam lazım. What time do you have to get up? Saat kaçta kalkman lazım? John had to wait a long time. John uzun süre beklemek zorunda kaldı. How long did John have to wait? John ne kadar süre beklemek zorundaydı? Zorunda kaldı. Liz has to go somewhere. Liz'in bir yere gitmesi lazım. Where does Liz have to go? Liz'in nereye gitmesi lazım? We had to pay a lot of money. Çok fazla para ödemek zorunda kaldık. Ödememiz gerekiyordu. How much money? Pardon, how much demeyelim zaten. How much ne kadar para demek. How much did you have to pay? Ne kadar ödemek zorunda kaldınız? Ödemek zorundaydınız. I have to do some work. Biraz iş yapmam lazım. What exactly do you have to do? Tam olarak, what exactly, exactly tam olarak, tam olarak ne yapmak zorundasın? They had to leave early. Onlar erkenden gitmek zorundaydı. Erkenden gitmeleri gerekiyordu. Why did they have to leave early? Onların neden erkenden gitmesi gerekiyordu? Jim has to go to Moscow. Jim'in Moskova'ya gitmesi lazım. Ne zaman gitmesi lazım? When does Jim have to go to Moscow? Jim'in Moskova'ya ne zaman gitmesi gerek? Write sentences with doesn't, don't, doesn't, didn't have to. Evet, bir şey yapmaya gerek yok veya yoktu geçmiş zamanda arkadaşlar. Bu olumsuz da kullandığımız zaman have to'yu bir şey yapmaya gerek yok anlamına geliyor. Şimdiki veya geçmiş zamanda. Why are you going out? Neden dışarı çıkıyorsun? You don't have to go out. Dışarı çıkmana gerek yok. Why is Sue waiting? Sue neden bekliyor? Beklemesine gerek yok diyeceğiz. She doesn't have to wait.
Onun beklemesine gerek yok. Why did you get up early? Neden erkenden kalktın? You geçmiş zaman olduğu için you didn't have to get up early. Erkenden kalkmana gerek yoktu. Why is Alex working so hard? Alex neden bu kadar çok çalışıyor? Evet, onun bu kadar çok çalışmasına gerek yok. He doesn't have to work so hard. 5. Why do you want to leave now? Neden şimdi gitmek istiyorsun? Şu anda gitmemize gerek yok. Şimdi gitmemize gerek yok. We don't have to leave now. Şimdi çıkmamıza gerek yok. Why did they tell me something I already know? Neden bana zaten bildiğim bir şeyi söylediler? Tekrar ediyoruz. Something I already know. Bildiğim, zaten bildiğim bir şey. Tell me, bana söylemek. Why, neden? Neden onlar bana zaten bildiğim bir şeyi söylediler? They, bana bildiğim bir şeyleri söylemelerine gerek yoktu. They didn't have to, gerek yoktu. Tell me, bana söylemelerine gerek yoktu. Something I already know. Evet, write some things that you or your friends or family have to do or had to do. Sizin arkadaşlarınızın veya ailenizin şu anda yapmak zorunda olduğu veya geçmişte yapmak zorunda olduğu şeyleri yazınız diyor. Her gün, every day I have to drive 50 miles to work every day. Her gün işe gitmek için 50 mil, evet 1 mil 1.6 kilometre arkadaşlar. O kadar araba kullanmak zorundayım. Evet, şimdi every day ne diyelim? Her gün sabah 5'te uyanmak zorundayım diyelim. I have to get up at 5 every day. Her gün sabah 5'te kalkmak zorundayım. Dün. Evet, ne diyelim? Dün bizimkiler, anne babası diyelim, family diyelim. Ne yapmak zorunda oldular?
Uçağı kaçırdılar. Otobüse binmek zorunda kaldılar diyelim. They had to take the bus yesterday. Uçağı kaçırdıkları için otobüste binmek zorunda kaldılar. Tomorrow diyor. Yarın sabah arkadaşlarım, evet, 9'da yarın sınava girecek olsunlar. My friends have to take a test tomorrow. Yarın arkadaşlarım sınava girmek zorunda. Geçen hafta. Ben geçen hafta teste girmek zorundaydım. Sınava girmek zorundaydım. I had to take a test last week. Geçen hafta bir sınava girmek zorundaydım. Evet, ben gençken ne yapmak zorundaydım diyelim. Hafta sonları çalışmak zorundaydım diyelim. I had to work on weekends when I was younger. Evet, gençken hafta sonları çalışmak zorundaydım. Evet arkadaşlar, böylece have to kip belirticini de görmüş olduk. Şimdiki zamanda ve geçmiş zamanda zorunluluk bildiriyor. Bir şeyi yapmam gerek, şart, lazım şeklinde bunu çeviriyoruz. Olumsuzda arkadaşlar bir şey yapmama gerek yok veya bir şey yapmama gerek yoktu diyerek bir şeyin gereksizliğinden bahsederken de yine have to'yu olumsuz şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Must'ın geçmiş hali olmadığını ve mecburen geçmişteki zorunlulukta da have to kullanmamız ya daha doğrusu had to kullanmamız gerektiğini söyledik. Bunun haricinde arkadaşlar have to'nun günlük konuşma dilinde daha sık kullanıldığını, must'tan daha sık kullanıldığını öğrenmiş olduk. Bir sonraki ders görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen ödevlerinizi yapmayı ihmal etmeyiniz.